Merhaba, Burak Aslanpınar ben. Avukatım, ağırlıklı vergi hukuku üzerine çalışıyorum. Aynı zamanda akademik çalışmalarım da var vergi hukuku üzerine. Bugün size yurt dışından yabancı plakalı aracı nasıl vergisiz, bedelsiz olarak getirebileceğinizi anlatacağım. Yurt dışından bedelsiz araç ithalatı, vergisiz, gümrük vergisi olmadan araç getirebilmek için 4 ayrı grup sayılmış. Bu 4 ayrı gruptan ilki son 24 ay boyunca yurt dışında ikamet edip Türkiye'ye kesin dönüş yapıp yerleşim yerini Türkiye'ye getirenler birinci. İkinci grupta ise yurt dışında kamu görevlisi olarak sürekli görevlendirilen, işte örneğin elçilikte, konsoloslukta görevlendirilen kamu görevlilerimiz yurt dışında kullandıkları son 6 aydır kendi üzerine kayıtlı olan aracı yine Türkiye'ye getirebiliyorlar. Bedelsiz araç ithalatı yapabiliyorlar. Bir diğer ihtimal, üçüncü ihtimal ise Türk vatandaşlığına, yabancı ülke vatandaşı olup Türk vatandaşlığına geçiş yapanlar da yine son 6 ayda üzerlerine kayıtlı araçları Türkiye'ye bedelsiz araç ithalatı kapsamında getirebiliyorlar. Dördüncüsü en avantajlı grup. Yurt dışında vefat eden kişinin mirasçıları bu araçları, kendi üzerlerine miras olarak kalan araçları yurda getirebiliyorlar. Saydığımız ilk üç gruptaki kişiler gümrük vergisi ödemiyorlar ama kdv ve ötv ödemek durumundalar. Dördüncü gruptaki yani mirasçı olan kişiler gümrük vergisi ödemedikleri gibi kdv ve ötv de ödemiyorlar. Yani tamamen vergisiz bir şekilde yurt dışından araç getirebiliyorlar. Sadece varsa veraset intikal vergisi ödemek durumundalar. Bunlar yurt dışından yabancı plakalı araç ithal etmek, getirmek isteyen kişilere ilişkin şartlar. Araca ilişkin de bazı şartlar var. Araca ilişkin şartlar da şu şekilde: araç yabancı plakalı olacak, evet, ve o kişi adına kaydolduğunda, yani üzerine geçirildiğinde araç 3 yaşından küçük olacak. Şu anda diyelim ki 15-20 yaşında bile olabilir araç ama satın alındığı tarihte, üzerine geçirildiği tarihte 3 yaşından küçükse sorun yok. Bir örnek verelim. Ben 2010 yılında bir araç satın aldım. Almanya'dayım. Araç satın aldığımda araç 2008 modeldi. Yani 2 yaşındaydı. Şu anda araç baktığınızda işte 14-15 yaşına geliyor. 3 yaşından büyük ama satın aldığımda 3 yaşından büyük olmadığı için sorun yok. Bu biraz böyle bazen tereddütlere neden olabiliyor. Sorun yok. 3 yaşını geçmediği için ben satın aldığım tarihte, şu anda 3 yaşını geçse de ben bu aracı ithal edebiliyorum.
İlk saydığımız 3 grupta 6 ay içerisinde başvuru yapmaları gerekiyor. Ankara, İstanbul, İzmir ve İzmit'te başvuru yapabiliyorlar bedelsiz araç ithalatı için. Son grupta yer alan miras kalanların vergisel avantajları yanında süre avantajları da var. 24 ay boyunca başvuru yapabilirler. Daha geniş bir zamanda başvuru yaparak araç ithal edebilirler. Kaç hakkımız var? Yani aileden birden fazla kişi araç getirebiliyor mu? Hayır, aile ünitesi kuralı geçerli. Yani bir ailede 18 yaşını geçmeyen çocuklar ve eşler için bir araç getirme hakkı var. Ama araç sayısı 1 ile sınırlı değil. Motorlu motorsuz araçlarda birer adet getirebilirsiniz. Tek bildirim kapsamında bu söz konusu olabilir. 5 yıl geçmedikçe ikinci bir bedelsiz ithalat hakkınız yok. Getirilen araçları yurda getirdik. Kesin dönüş yaptık. Türkiye'ye geldik yurt dışından. Kesin dönüş yaptık. Bedelsiz, vergisiz ithal ettik. Satabilir miyiz? Satabilmeniz için sadece bir süre sınırı var. Artık araç zaten Türk plakalı oluyor. Bu Türk plakalı aracı bir yıl boyunca satamıyorsunuz, devredemiyorsunuz, teminat gösteremiyorsunuz, kiralayamıyorsunuz. Ancak bir yıl geçtikten sonra bütün bu engeller kalkıyor. İstediğiniz gibi satıp, devredip kiralayabilirsiniz. Teminat gösterip kredi çekebilirsiniz. Yurt dışından vergisiz araç getirmek için bazı özel avantajlı düzenlemeler var. Bunları biliyor olmak lazım. Bu avantajları sağlayabilecek durumdaysanız günümüzde otomobillerin fiyatları çok yüksek. Siz de bedelsiz araç ithalatını düşünebilirsiniz. Bunun gibi özellikle mali, vergisel avantajlı konularla ilgili içerikleri takip etmek için kanalımızı takip edip abone olabilirsiniz.